Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte kozalak topluyoruz.
Boyuyoruz.
Ay topluyoruz diyorum. Boyuyoruz. Topladık zaten de yine toplayalım.
Evet. Ama nereden topladık?
Ağlaklılardan topladık. Özellikle şuraları kırılmaması gerekiyor ki boyayalım. Boyayabilelim.
Evet, özenle topladık.
Şöyle. Anneciğim bak yürüyorum böyle. <laughs>
Öyle topladık. Şimdi hangi rengi boyamaya karar verdin ve kozalağını seçtin mi?
Ben buna...
Hangisine boyayacaksın?
Aa, ilk önce güzel. Ben bunu boyayacağım.
Hmm, en düzgünü güzeli. Ben de bunu seçtim.
Bu, bu bundan daha fazla büyük bence.
Evet.
Hmm.
Hangi rengi boyayacaksın?
Ben bunu boyayacağım.
Ya da şunu seçtim. Tamam, bunu seçtim.
Anneciğim, hay boya da değiştiriyorsun ya da.
<laughs> Tamam, bu, bu boyayı seçtim.
Hadi boyayalım.
Tamam.
Anneciğim,
Açabilirim.
açabilir misin? Anneciğim.
Evet. Açtım.
Annem.
Evet, bakalım boyayalım. Nasıl olacak?
Ben daha açamıyorum.
Ya nasıl açamıyorsun ya? Ver, ver be.
Evet. Açtım. Hı.
Döktüm bile. İnanamıyorum.
De dökmeyelim diye bu var. Bu olmasaydı mahvolduk.
Bak rengi çok güzel oldu.
Benimki de papa papa pa parlak, çok parlak. Arkasında boyayacağım.
Bakalım nasıl olacak bu maviyle.
Pembeyle de.
Bunu bari iş yerine masaya götüreyim, koyayım.
Anneciğim sen her şeyi iş yerine götür.
Koyalım.
Tamam mı?
Tamam.
İş yerine biraz süsle. Hep boyalar, kalemler var çünkü.
Hı.
Ben hepsini boyamayacağım. Ben rengarenk boyayacağım.
Hı, o da mantıklı. Değişik olabilir.
Evet. Rengarenk boyayacağım.
Bunu Duru beğenirse Duru'ya mı hediye etsem acaba?
Ben beğendim.
Yoksa Berra mı hediye edeyim?
Bana bana bana. <laughs> Şöyle.
Eğlenceli değil mi?
Evet, çok eğlenceli.
Hmm. Nasıl oluyor?
Güzel. Şu an diyemiyorum tam çünkü odaklanmadayım.
Hmm. Odaklanmadan da boyayamıyoruz.
Evet.
Ben hep döküyorum ya. Bu çok mu sulu?
Ben hiç dökmedim. Şöyle. Aralarına boyuyorum ki rengarenk boyayacağım için diğerlerini de boyayacağım.
Hmm.
Sen kime hediye edeceksin peki?
Ben mi? Ben kimseye...
Evet.
<laughs> Ne yapayım? Kendiminkini çok sevdim. Ya, ne, ya da neyse ya, ben bunu anneme hediye ettim.
Hmm, ben de bunu Berrak'a mı hediye edeyim?
Hayır.
Duru'ya.
Sağ ol.
Duru'ya hediye edeyim o zaman, belki beğenir.
Ya da ben kendimkini alıyorum ya. Kararımı hep değiştiriyorum.
Başlatıyorum.
Anneciğim ben başka mor verebilir misin?
Efendim.
Oh, köpeciğim düşme.
Tabii ki.
Camcı köpeciğim. En sevdiğim köpeciğim.
Pembeyle renklendiriyorum. Bakalım güzel olacak mı Berrak? Bakalım beğenecek misiniz? İsteğimize göre her, her renkte boyayabiliriz. Şekil verebiliriz.
Evet. De bizim gibi aynı yapmak, yapmanızı zorunda değil, zorunda değilsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Kozalakları toplayıp oje ya da öbür boyanın adı neydi?
Evet. Sulu boya mı?
Akrilik boyayla.
Ha, akrilik boya.
Akrilik
Akrilik. Aa, dediğim yorum.
boyayla boyayabilirsiniz.
Evet. Şimdi sıra mavide.
Sizin tercihinize kalmış.
Ay onu bana hediye etsene.
Ya beğendin mi?
Evet, şimdiden daha güzel oldu. Masmavi boyadım da.
Hmm.
Şimdi bana maviyi verebilir misin?
Evet, sen şimdi mavi mi istiyorsun?
Evet. Ben çok güzel yapıyorum. Değil mi anneciğim?
Evet, çok güzel oluyor. Ben de onu alırım belki hediye olarak.
Tamam.
Benimki neredeyse bitmek üzere.
Benimki de. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hı.
<laughs>
Anneciğim hep hep çoğu zaman çoğu zamandır e, sabah videosu çekmiyoruz.
Alabilirsin. Ben de çok çektim.
Sadece ara ara çekiyorduk ama sabah videomuz çok az oldu. Biraz sabah videosu çekelim mi?
Tamam, çekelim. Yarın sabah çekelim.
Evet.
Ya da şimdi tatile gideceğiz. Tatile gittiğimizde çekebiliriz.
Hı, tamam.
Ya da döndükten sonra okul okul başlayacak.
Sabah videoları ne, uzun zaman çekmedik.
Okula giden arkadaşların da olur. Değil mi?
Evet.
Onlara nasıl eğlenceli okullara gittiğini, o okullarda nasıl eğlendiğini de gösterirsin.
Tamam. Ilgın, e, Ilgın var ya benim sınıfta.
Evet.
O O şeye geçecekmiş. Ee, hala o sınıfta duracakmış bu okulda.
Hı hı.
Çünkü yani ben bilmiyorum ama kalacakmış.
Demek ki o bir sene daha kalacak. Ama onun dışında bütün arkadaşlarınız büyük okula geçeceksiniz.
Evet.
Tamam, benimki bitti.
Benimki bitmedi ama çok az kaldı.
Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar?
Arkadaşları da taktık Hı, kafamızı. <laughs>
Beğendiniz mi Berrak'cığım?
Ben çok beğendim. Şu an göremiyorum.
Hmm. <laughs> Şu an göremiyorum ama beğendim.
Evet.
Görsem güzeldir.
Evet. Bakayım. Çok güzel. Bunu bana hediye etmeyi unutma.
Tamam.
Ben sen bana hediye et.
Sanırım seninki de bitti. İstersen sen videoyu yavaş yavaş sonlandır.
Ama diğerleri.
Kurusun. Diğerlerini de yine boyayacağız. Seçeriz renkleri.
Tamam tamam.
Seninki de bittiyse bunu yan yana koyalım.
Bakın.
Oo, bu da çok güzel oldu.
İşte çok güzel oldu.
Evet, bir tane de Duru için boyayalım. Ne dersin?
Tamam.
Tamam.
Bakayım mı?
Küçük kelebek. <laughs>
Ağzım içine girecek.
Tamam, sen hadi görüşürüz de.
Tamam. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Sonraki videomda buluşuruz.